Ben baş koymuşum bu yola. Fizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun? Şey yapma öyle. Ağlama be. Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda form. Fuar... Ha, hatırladım tamam. Ya Ben ne oluyor be? böyle. Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. E benim amı. Hoş geldin yavrum. Amına koyayım STV'ye Küfretme istedin Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi? Sarı Hoca'sı Mahmut Bey Erkut! Kaçının bana! Hadi! Hadi görmüyorum! Hadi kaçın! Hadi! hadi. Aradın mı çöpçüyü? Hangisi çöpçü? Bu bu? Olmuyor ki! Allah'ım! Yavaş Ablayı üzmüyoruz tamam mı? Arkadaşlar! yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. Kardeşimiz manita yapmış. Verin <laughs> mi lan evin anahtarını al yap. Bir de idrar tahlili yapalım. Tabii ki can. Amca, işiyecek buna. Ha onu gettim ben koyayım her şeye. <laughs> Anne gözüm geliyor. E sık. Kavgayla hiçbir yere varamazsın. Çok yanlış. Kavga ettin, bir de dayak verdin. <laughs> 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 Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigaramı iç yok sen kendi paranla iç. Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana 2 kişi lazım. Biz yaparız hocam. Demek hiç. Geçene. Salak! Abi sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. Kandela, kandela, kandela. hep emanet. Topuğuzu Yalnız renkler çok güzel. çok iyi <laughs> Gel, Ya görmez kimse seni be. Kanka kancı ne oldu Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ama ne oldu sen ne Ya bu güzel. Çorbanıza bok gibi dedi. Uğur, ıslak çekeceğim mi? Ananı bir Ananı Anla bir yaptın? Tamam, çok güzel. Tamam, ilk oluyor. çık çık çık. Sen bu oyundan çık, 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 çık. Ne salak ki ee? Aynı. Yemek ne var. Bambaşka yaptım oğlum. <laughs> Çocuklar, piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı sucuk da var topta aldım. Güzel. Aykut? Ee, Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya yani biz buraya evlenmeye gelmişiz bana kraker soruyor. Bana krakeri mi? Nedir? Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. A verin. Evet başla.

Dönemi. Ben de seni ben de seviyorum. Hadi gülücük ol. Dersini ne ne olur hocam bir imza alayım. kapıyı lan. Dikten Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes I don't. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. 10 dakika var Yerli mi yabancı mı? Yabanc yani ses bu Lan sessiz seramon yok. Ne bu ne? Ne anladım bu ne? O, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyoruz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değiliz. ya. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Oğlum çok içtin kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum? Neden? Tamam neden? Ne neden, neden? Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı. Ne bakıyorsunuz oğlum? Aykut! Ne Ama ne yapıyor? Beni seçerseniz havuz yaptıracağım. Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin. Hey evet çocuklar çiçek oluyoruz. Beyler sessiz bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz? Beni bırak sen devam et. Ne düşüyorum lan. Oğlum çekin lan. o e lan. Lan, çek lan. lan oğlum çekin Aykut Bey. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim sen nasılsınız? Ben bir davarım. <laughs> telefonu unuttuk. Çıkaracağım Allah'ım. <laughs> Allah Allah, Allah. O Allah ya, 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 ya. O ya, Biraz <laughs> Nerede ya. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Allah'ım o demeyi neden saklıyorsun? <Sessizlik> niye kardeşlik varken? Şap boru şap boru. Of, Hadi Bu arkadaş benden sonra değil mi? Şu işimi halledin seni torunumu alıverin kızım Bravo beyler Şükürler olsun ya Rabbim Ol be ol Güldün Tamam baba kapattım Nahil dostum tamam kapatıyorum Ya oyun gitti niye çıkıyor bir şey? Nikola Tesla Gusül nasıl alınır? Kudurdum.com Bu kadar. Pis! Pis! Anadını tek denet ben de Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var. Benim yok bir tek ama. <laughs> Bu son dönemin en çok tutulan parfüm var Kutu Bey. Abi bir de Lacoste var. Lacoste 5 lira. Valla. I see that people. Gelip abi gücüyaptı bakayım abi gücü bakayım bakayım abi ya çok ÜZGÜNÜM HOCAM vallahi billah tillah yalandır nasıl çıkışta görüşürüz HOCAM hani böyle sınıf ortamının içerik de bayağı farklıymış <laughs> ya rabbim nasıl yaratmış oğlum sayfa 46'da karınmaması vallahi hadi lan çabuk ol <laughs> lan ne yapıyoruz <laughs> <laughs> CENK like 25. yaşın kutlu olsun 25 mi oldum hep pokemeli al bunu hediye al bakalım ben çıkıyorum. Hadi <laughs> ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorum. Balkanlardan gelen soğuk hava kurban oldum. Yardır Balkanlardan geliyor. <laughs> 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 lan Bravo. Ayağına nazar değmesin. Ne ne Bağırıyorum lan! Lan lan Hadi görüşürüz! Salim, Salim, Salim! Merkür'ü en yani iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı, Burkere mark murk mi? Selam anne, odamdayım. Anne, ben top oynayacağım, çıkıyorum.

Ha bunu da çözdüm. Bu soru da çözdüm. Hepsini çözdüm. Bu da imanım. Suyun kaynaması gibi. Al bırakıp çöğe mi yerleşsin? kara göz. Daha farklı hediyeler istiyorum ben. İyi Maşallah. Maşallah. Beş. Ver tosun bu tosun tosun. Erkekler. Kadınlar. Kızım beni takip etme. Nerede o ne? Yes, yes, okay. All tamam. right. Bana bunu açık. Kardeşim adam meal diyor. Meal bak burada 24. ayet. Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım. Evet. <laughs> Damadın dövgünden bir çeyrek aldık. Kanal dedi mi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Kızım ciğerlerine gel Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Bu ne Euzubillahimineşşeytanirrahim Ne? We climbed the mountain Selamun aleyküm geyze Ooo gözleme yapmış Vaaa Pekala masiyola size bir ohu veriyorum İkiz el ahmacun Ağzına bir bıçak kıyma la Kız koşun kız da durduramıyorsun kız Al bakalım şu okunmuş pirinci okumuş suyu da iç neden bana böyle yaptın? Köpekler. <laughs> hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Sikri <laughs> sala ya. Evet, İngilizceniz nasıl? Hello children, how are you <laughs> today? Let us begin now. Bisik bilmiyor. <laughs> sabah namazına inşallah. Tamam mübarek. First, let me take a selfie. Hadi ben o zaman istiyorum. Anne. Olmaz tutacak. Olmaz tutacak. Hayır hayır hayır. Ablası şuna bir şey söyle. <laughs> Amını sikerim kapatıyorum. Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyeyim başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs> Şikayetim var. Cümle yasaktan. <laughs> Dinlerimi hakim ben. Mükemmel mükemmel. İki saat sonra. <laughs> Haydi bir dinle. Bir tane bir dur. Yüzelim. Atım. Ya. Ya. Evet. Evet, evet. Evet, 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 evet. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de. Aman akıl. Hadi yaşa. Hadi göt. Ulan Burak yalanın mı battın? Yalancı. Yes Kapına köleğim desen. Ha? Bana çay koy çay. Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen, ben. Kızım sen mi, ben mi? Kaptan pilotumuz Aykut Elmas. Yolculuğumuz yaklaşık 4 saat sürecek. Ah. Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Fit var gözünü sütlü. Tarkan dansı figürleri. Daşşama vurdular. Amına koyayım yavaş lan. Evet arkadaşlar bugün çekiyoruz. Bugün tekrardan... Porsiyonu, porsiyonu, porsiyonu. Neyse tekrardan... Adam, adam. Aa, avokat alalım. Hamına <laughs> <laughs> koyup alev alacaksın yavaş. Kanka üç ne? Üç, üç. Oğlum üç lan üç. Oğlum üçüncü soru. Hay! Anın aman. Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? <laughs> Ananın amı be. Sikerim böyle dersin. Erkekler. <laughs> Kadınlar. böyle şey. Çok sarı yağmı. Tam mutlu oldum derken. Geldi siktim ben ama. Kim geliyor tahtaya? Aykut. Ananın amı. Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al, al. Al vallahi. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa 3. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptın lan. Sana hep mı? Ali Bey nasıl birisiniz? Şeffaf bir adam neyse. Şeffaf derken? Bazen de bir bok bile görünür. Biraz kolay bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde. Fişler fişler sürüyor. Hangi mantığını sıkıyorum bir diyemiyor. <laughs> Ama Gülşen demiş. Ay, ay, Beni bir iki cümleyle anlatır mısın? Abi. O benim hayatım. Matematik hocanı sikil. Bir devrimci vardı. Goera. Çileli Goerum. Anasını satayım. <laughs> Barcelona. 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 Pokemon garı kaçıyor. Nokta nokta olmak da demiş. Amcık. Yap. Neyse. Uçtu gitti. Amcık diye tahmin mi olur? kim var? Sanatçı Adnan Sikişen Ses canlı konuğumuz. Adnan Sikişen